Arkadaşlar bu bedava bilgi verme işinde benden iyi olan mezarda arkadaşlar. Bakın ne bir daha söyleyeceğim. Bedava bilgi veriyorum. Bedava katıl bilgileri veriyorum. Bu işte benden iyi olan mezarda. Hepsi para istiyor. Bakın diğer e, katıl bu değerli bilgileri paylaşan tek kişi benim. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al, sat, tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Arkadaşlar onlar benden iyi olabilir ama program kullanarak iyi olabilirler. Ben e, burada paylaştığım bütün bilgileri hepsini çıplak elle buluyorum. Yani yükselecek kağıdı da düşecek kağıdı da R S I'dan buluyorum. Teknik analiz yapıyorum. Yani kendim yapıyorum. Benim programım yok, robotum yok, e, Matrix'im yok, uygulamam yok, fintablesim yok. Hiçbir şeyim yok. Şimdi arkadaşlar burada sizlerle R S I değeri otuzun altındaki üç şirketimizin teknik analizini yapacağız. Seri seri. Besbey'i daha önce yapmıştım, onu yapmayacağım. Comfort'tan başlıyorum. Besbey'i daha önce yapmıştım. Yeter, kaç kere yaptım. Oradan kanala girin, oradan bulun videolardan. Şimdi arkadaşlar günlük grafikte görmüş olduğunuz gibi bir dip çalışması yapıyor. Bir dip çalışması yapıyor. Şöyle göstereyim. Bunun dip bölgeleri bakın burası, burası sürekli on kaçla burası? Bir saniye arkadaşlar. on iki yetmiş iki destek bölgesi oluşturmuş. on iki yetmiş ikiyi kesinlikle kaybetmememiz gerekiyor. Ve bakın burada da bir on iki yetmiş iki de dip bölgesi şu an için. on üç elli üçte arkadaşlar ikili tepe bölgesi. Bakın bir, iki, üç. Bakın bir, bir, iki, üç. Burayı da say dört. dört kere destek noktası burayı denemiş. bir, iki, üç kere de yukarıyı denemiş. Yani on üç elli üç ile on iki yetmiş sekiz arasında sıkışan bir kağıttan bahsediyoruz. Grafik olarak söyledim ne düşündüğümü. Destek direnç bölgesinde söyledim. Şu an için arkadaşlar tam destek bölgesindeyiz. Şu an tam sekiz Temmuz iki bin yirmi beş fiyatındayız arkadaşlar. Tam ama tam tam destek bölgesindeyiz. Zaten burası destek bölgesiymiş. O yüzden buralardan destek bulmaya çalışmış. Şimdi bir R S I olarak bakalım. R S I olarak kağıdımızı açtık çünkü. R S I olarak da görmüş olduğunuz gibi şöyle büyütelim.
Evet, daha önce buralara gelmiş mi? En düşük R S I bölgesi neresi, onu bulmaya çalışacağız. Şimdi işaretliyorum. Şurada bir bölge var. Bunun altında mıyız? Bakacağız. Evet, R S I yirmi bir. Hop, tamam. Buralardan yavaş yavaş toplanabilir mi? Buna bakacağız. Zorlamada nereye kadar düşebilir onu bulacağız seri seri. Tamam, buraya kadar yani arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi R S I yirmi birleri on dörtleri görebiliyoruz zorlamada. Evet. Bakın burada bir ikili dip yapıp yükselmiş, on birleri görmüş. R S I on bir buçukta ne zamanmış? iki Ocak Ocak iki bin sekizde burada ve Ocak'la ilgili Haziran arasında böyle bir ikili dip yapmış. İki kere kar vermiş. Daha da geriye doğru gidiyor mu? Tamam arkadaşlar, o kadar geriye doğru gitmeye gerek yok. Kağıt bayağı eski bir kağıt galiba. Daha gitmeye gerek var mı? Evet. bin dokuz yüz, bin dokuz yüz doksan altı yılında yirmi Haziran bin dokuz yüz doksan altı, yirmi beş Haziran o zaman bin dokuz yüz doksan altı yılında açılmış özette. En düşük R S I bölgelerini işaretledim. İlk R S I'mizi arkadaşlar yirmi bir doksan dört görmüş olduğunuz gibi. Bakın şunu da es geçmeyelim. Evet arkadaşlar, e, R S I yirmi biri tekrar beklememiz gerekiyor. R S I yirmi bire alarm kuralım. Hemen sizin gözünüzün önünde yapıyorum. Bakın alarm kuralım. Nerede bunun alarmı? Bir dakika ya, o değil. Pardon, pardon arkadaşlar, öyle değil. Şu şekilde yapıyoruz. Bakın şunun üstüne geliyoruz. Alarm ekle. Bakın nerede bu? Alarm ekle. Evet, alarm ekle. R S I on dört, tamam. Grafikte aynı bir gün koşul. Bir dakika ya. Nasıl yapıyorduk onu unuttum. Bayağı süredir yapmıyorum ya. Heh. Aşağı kesme. Bak yukarı kesme, aşağı kesme. Değer yirmi bir doksan dört. Evet. yirmi bir doksan dört. yirmi bir nokta doksan dört. Virgül mü koyacaktık acaba?
yirmi bir virgül, ha, virgül koyamıyor mu? Virgül koyamıyorsa tamam. yirmi bir virgül virgül koyabiliyor. Ha, yirmi bir virgül doksan dört. Aşağı kesme. Tamam. Yo, aşağı kesme değil. Dan küçük. Dan küçük. Heh. R S I on dört klose. Tamam. Tamam. Grafik de aynı. Tamam. Günlükte. Tamam. İşte arkadaşlar bu şekilde hissenizi kaçırmazsınız. Tamam, fıstık gibi oldu, oluştur. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi R S I yirmi bir doksan dörtte alarm kurdum. on iki çünkü arkadaşlar on iki yetmiş sekizin altındaki kapanışlar bizi aşağıdaki destek bölgelerine götürür. Bu da bizi R S I yirmi bir doksan dörde doğru götürür. Şimdi geçelim diğer hissemize. Emkel. Arkadaşlar Emkel'den e, zarar etmiştim. Şimdi, şimdi, şimdi göstereceğim. Hadi arkadaşım biraz hızlı yüklen ya. Arkadaşlar Emkel'den sattığım lotu yarın geri alıyorum. Hadi koçum. Hadi koçum Marazali bugün inşallah yüklenecek. Şimdi arkadaşlar Emkel'den sattığım lotu yarın geri alıyorum. Niye? Arkadaşlar ben elli buçuktan satmıştım. Yarın al, şu an için yarına alış girdim arkadaşlar. Tam kapanış fiyatından girdim. Eksi açarsa işime gelir. Tam sıfırdan alış girdim arkadaşlar. elli buçuktan sattığım lotu aşağıdan geri alıyorum. Ee, dediğim gibi. Neden böyle bir şey yaptım arkadaşlar? Çünkü e, düştü. Düşünce ben de fırsatı değerlendirdim. Yoksa arkadaşlar ben bu kağıttan kurtulamam. Ee, şimdi tam şu an yarın da düşerse arkadaşlar tekrar yirmi dört buçuk destek bölgesine doğru yanaşır. Şu artık trendi kırdı, şunu sil. Takip edeceğiz arkadaşlar. Aşağıdaki destek bölgelerinde işaretledim zaten. En ilk güçlü destek bölgesi yirmi dört elli altı idi, görmüş olduğunuz gibi. Oradan bir tepki buldu, sonra düştü, sonra biraz tepki buldu, sonra bugün gene düştü işte. Takip edeceğim. Bu hisseyi kurtulup başka bir hisse alacağım dediğim gibi. Bu hisseyi ben, ben hiç sevmedim. Hiç. Şu düşüşe bakar mısınız? Eskiden ta nereden nereye çıkmış, şimdi ta nerede? Şimdi şöyle bakın arkadaşlar. Eski düşüşünün yanında daha hissenin düşüşü hiçbir şey yani.
Eski düşüşü, eski çıktığı yerin yanında hissenin düşüşü daha hiçbir şey. Her tepki yükselişinde satıp aşağıdan alacaksınız. Bundan zararını öyle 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 öyle. Bundan zararı bu şekilde kurtulacaksın yani. Aşağıdan alıp yukarıdan satacaksın. Aşağıdan alıp yukarıdan satacaksın. Aşağıdan alıp yukarıdan satacaksın. beş altı kere zaten aşağıdan alıp yukarıdan satsam zararım kurtulur, sonra satar giderim ya. Bu siteyi nereden bulaştım ben? Benim Telegram grubumdaki arkadaşlar önermişti bunu. Hocam enkel alın, hocam enkel alın. Ekmek parasıyla almışım iyi ki ya. Allah'tan sizi dinleyip buna yüklü girmedik. Ben niye dinlediysem bir an boş bulundum, ekmek parasıyla alayım dedim, böyle oldu ya. Neyse arkadaşlar ben kapatıyorum. Vestel'in zaten videosunu çekmiştim. Bir daha bir şöyle bir tıklayayım. Yani daha önce videosunu çekmiştim. Hiç çekesim gelmiyor. Şöyle bir kabaca bir bakayım. Aynen. Bakın. Bakın çizim nokta atışı destek bölgesinden destek bulmuş. Yani ben daha ne yapayım ya? Ben daha ne yapayım ya? Benden iyisi mezarda diye ben boşuna demiyorum. Benden iyisi mezarda, mezarda. Yükselmeseydi, düşmeseydi yüzde kaç yükselmişti? Buradan bakın benim söylediğim yerden alan adam yüzde dört seksen yedi kar etmiş. Allah bereket versin. Düştü, yapacak bir şey yok. Dip bölgesi, aşağıdaki destek bölgesi neresi? sekiz kırkın altında kaybederse arkadaşlar yeni bir video çekeriz dediğim gibi, sonradan güncelleriz, bakarız. Şu an için R S I değeri yirmi dörtte, aşağıdaki destek bölgesi on altıda. Borsamız stop olursa dediğim gibi tekrar böyle gelir. R S I on altı seksen dokuzdan sonra takip ederiz dediğim gibi. Aşağıdaki e, destek bölgesini o zaman buluruz. Şu an için oraya bir gelsin, tekrar güncelleriz dediğim gibi. Videoyu kapatıyorum. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.